Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere yeni güncelleme Toy Shop Update geldi. Ve ben de alabildiğim kadar şeylerin ya hepsini aldım diyelim arkadaşlar. Yani bir sürü şeyleri aldım arkadaşlar. Her şeyi aldım. Bütün her şeyi aldım. Bir tek Squirrel Pet hariç. Onu alamadık ama alırız onu da, merak etmeyin. Onu da tanıtırım size. Ben bir videomda gösteririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar lampetimiz kalkmış bulunmaktadır. Evet, lampetimiz yok. Sıfır yani, lamp map yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bu arada 2 hafta sonra arkadaşlar 2 hafta sonra olacak. Evet. Tek isteğim buydu. Ucuz. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Fiyat indirimi 2 hafta sonra geleceği için çok mutluyum. Red Potion inşallah 90 Robux'a falan indirilir. Alırım yani. <laughs> Zaten arkadaşlar İnşallah alacağız. Alacağız. Evet, görüyorsunuz. Burada bir adet büyük mü büyük bir toy shop'umuz var arkadaşlar. Ve hemen içine giriyoruz. İçi dev gibi arkadaşlar. Bu arada arkasına falan da bakalım. Arkası böyle bir şey yok ya. Fazla bir şey yok. Şu kapılardan girilmiyor arkadaşlar galiba. Yani girilmiyor diye biliyorum ben. Oralar süs diye yapılmış ve içine girdiğimiz zaman <laughs> abi şuna bakın. Dev resmen dev. Bu ne arkadaşlar? Efsane. Arkadaşlar bu arada Roblox şu an görüyorsunuz full screen değil. Bunu full screen yapmayı bilmeyenler varmış. Bakın. Yukarıda chat'in yanında hemen şurada Roblox simgesi oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Setting'e tıklıyorsunuz. Buradan full screen on yaparsanız komple full screen'i almış oluyorsunuz. Bunu da göstereyim dedim. Burada Betang duruyor. Betang. Betang. Japonca bir isim gibi. Betang. Betang. Evet. Tamam. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şunu almadım. Çünkü ya biliyorsunuz yani ne bileyim. Normal bu eski shop'ta vardı bu galiba arkadaşlar. Pateni de almadım. Ama diğer bütün her şeyi aldım, evet. Hadi bakayım şimdi toylarımızı açalım. Ve evet, ilk başta süpürgemizden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar süpürge, ben buna süpürge diyorum. Süpürge şeklinde bir hook arkadaşlar. Bu gerçek süpürgemiz standart grappling, yo standart grappling hook'muş ama ben buna süpürgeye benzettim bunu. Ultra Rare arkadaşlar, siyah rengini aldım ben. Parayla satın aldık. Ve böyle normal hook yani bildiğiniz normal hook ama daha böyle şık görünüyor. Daha güzel gözüküyor bence. Detay desek arkadaşlar. Daha detaylara bakmadım. Hemen gidip shop'umuzdan çıkalım arkadaşlar. Hemen Evet, detaylarına bakmak için arkadaşlar parka geldik. Nedenini şimdi size söyleyeceğim. Oy. <laughs> Gel buraya. Arkadaşlar bir tane bug var. İnşallah kaldırmamışlardır. Bakın buraya geliyoruz. Şu kahveye doğru atıyoruz ve evet, bug kalkmamış. Gördüğünüz üzere süpürgenin başı gidiyor. Yani hook'um, istediğiniz her hook'ta deneyebilirsiniz bunu. Ben buldum bu arada bu bug'ı arkadaşlar. Böyle başına bakarsak bence çok güzel. <laughs> Yani silah gibi oluyor arkadaşlar gerçekten. Böyle ateş edersiniz falan. Böyle de role play yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir daha attığımızda ise bakın yani süpürgenin başı, evet süpürgenin başı geliyor. Ya ben niye buna süpürge demeyeceğim. Tamam. Hook'un başı geliyor arkadaşlar. Bunu istediğiniz her ama her hook'la deneyebilirsiniz. Şurada bir hazne gibi bir bölüm var. Şurada görüyorsunuz, buradan böyle çekiyorsunuz falan, ne bileyim garip bir şey yapmışlar. Neyse. Ve bakalım diğer eşyalarımız nelermiş. Geç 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 geç. Bu da değil. Şu da değil. Nerede bu? Diğer eşyalar nerede? Nerede bu? Heh. Evet. Spinning propeller karşınızda. Diğer propellerlardan biraz daha farklı arkadaşlar. Bu uçmuyor. Yani uçuruyor size evet. Ama şimdi size hemen diğer propellerları göstereyim. Mesela English Propeller. Basıyorsunuz. Sonsuza kadar uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz zıplayana kadar sonsuza kadar uçuyorsunuz böyle. Bu arada şu ana kadar her hook'ta böyleydi. Ay hook diyorum. Şu ana kadar her propeller'da böyleydi. Ama yeni gelen propeller biraz daha değişik. Bakın equip diyoruz. Bastığımız zaman biraz zaman geçtikten sonra yere iniyorsunuz. Görüyor musunuz? Bu galiba bir bug arkadaşlar. Yani o yapamamışlar, bilmiyorum. Bence yapamamışlar arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bir peti kucağımıza aldığımızda böyle oluyordu. Hemen hatta deneyeyim sizin yanınızda. Mesela kucağıma bir tane frog aldım. Normal böyle bir tane frog. Her pette oluyor diye biliyorum. Ondan sonra bu sonsuza kadar uçan propeller'ı aldım. Basıyorum. Evet. O da diğerin gibi oluyor. Ağırlık olduğu için arkadaşlar bu sizi kaldıramıyor. Ağırlık fazla geldiği için. Bakın sizi kaldıramıyor böyle. Evet, yere iniyorsunuz basmanıza rağmen. Ama nerede o? Şu hook. Ha. Hook diyorum ya ben, propeller'la hook'u niye karıştırıyorum? Kucağınıza pet alıp bunu böyle yaparsanız ne olur? Acaba hiç uçmaz mısınız? Yok, uçuyoruz. Evet, biraz daha az uçuyoruz.
Drop pet yaparsak arkadaşlar. <laughs> Niye böyle, ben böyle bir zıplama oldu? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle uçuyorsunuz ama düşüyorsunuz. Yani zıplama tuşuna basmadan düşüyorsunuz. Hop, sanki kucağınızda pet varmış gibi oluyor arkadaşlar. Sonsuza kadar uçamıyorsunuz ama ben görünüşüne bayıldım arkadaşlar. Çok asil duruyor gerçekten. Bayıldım. Evet, sıradaki oyuncağımız da arkadaşlar yine gelen şöyle çok tatlış mı tatlış bir tane bunny arkadaşlar. Çok tatlı. Rengini siz ayarlıyorsunuz. Çok tatlı duruyor ya. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Baksanıza. Bunun da detaylarına bakacak olursak rengini ne ayarlarsanız ayarlayın. Hep pembe bir tane böyle kuyruğu oluyor. Hep pembe böyle bir kuyruğu oluyor bu petin. Sonra arkadaşlar bakalım. Sonra pek bir detay yok. Normal tavşan işte. Tavşan. Ben mavi rengini seçtim. Ben çok sevdim. Bu da çok tatlı bir şey olmuş. <laughs> Çok tatlı. Tatlışım tatlış. Arkadaşlar sıradaki yeni gelen oyuncağımız standart Pogo. Şurada gördüğünüz üzere normal bir tane Pogo işte ama bu da güzel duruyor. Bakın şurada gördüğünüz üzere Pogo yani bildiğiniz Pogo işte. Pogo Pogo. <laughs> Baksanıza Pogo hop zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. <laughs> Arkadaşlar bu arada yarın benim doğum günüm. Saat 3'te arkadaşlar bir benim doğum günüm uğruna bir parti yaparız <laughs> arkadaşlar. Video çekeceğim, böyle parti disko topları falan koyarım. Böyle gelirseniz dans ederiz. Onu da videoya alırım arkadaşlar. İsimlerinizi de okurum bu arada. Yarın yani 16 Mayıs'ta doğum günüm var arkadaşlar. Evet. 16 Mayıs yarın arkadaşlar. Yarın doğum günüm. Çok mutluyum. Bunun için çok mutluyum arkadaşlar. Acayip mutluyum. Bu arada arkadaşlar Leon Cat gelmiş. Evet. Leon Cat nasılsın Leon Cat? Selam aleyküm selam. Leon Cat diyeceğim ben. Ya ben Leon Cat diyeceğim. Çok seviyorum. Mike'ı da çok bu arada arkadaşlar. Mike'ı da çok seviyorum. Mike. Oh no Mike. Mike. <laughs> Evet görüyorsunuz. Star balonumuz var. Yeni gelen balonlar arasında. Gördüğünüz üzere ben bunu normal standart rengi olarak sarı renk seçtim arkadaşlar. Çünkü yıldız hangi renk olur? Sarı. Evet. Ben de bu yüzden sarı renk seçtim. Gördüğünüz üzere mükemmel sarı. Arkadaşlar Sun balona bayağı benziyor. Sun balonu da burada görüyorsunuz. Bir de ben Sun balonu yamuk tutuyorum. Baksanıza. <clears throat> Ama Star balon şurada gördüğünüz üzere hem daha da böyle sarı, böyle iyice sarının sarısı, en sarı. Evet arkadaşlar yanımda UBK 39 fan var. Ne haber UBK 39 fan? Nasılsın? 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 Bu arada ona da selamlar buradan. Arkadaşlar Toy Shop'u detaylı olarak gösterirsek bir adet parkur var Toy Shop'umuzun. Çok güzel bir parkuru var. Burada da arkadaşlar zaten görüyorsunuz <laughs> renkli renkli çok güzel değil mi bunlar? Gerçekten çok güzel. Şu ikisini alamadım arkadaşlar. Standart Standart Ankal bir de pateni alamadım arkadaşlar. Ama onları zaten siz biliyorsunuz. Onlarda bir sıkıntı yok yani. Ben sadece daha daha böyle farklı olan şeyleri gösterdim. Ve yukarıya çıktığımızda bir adet parkur bizi selamlıyor. Parkur. Atla. Buradan geliyoruz. Buradan zıplıyoruz. Ondan sonra şuraya zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buraya çıkıyoruz. Evet, mükemmel parkur. Ve çık çık çık. Ah be, çıkamadım. Çıkamadım, çıkamadım. Hem şuraya gideceğiz arkadaşlar. Tamam, parkur burada başlıyor. Ben buradan yapıyorum. Bakın geliyorsunuz. Buraya kadar çıkıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Bulutun üstüne çıkıyorsunuz. Ah, buraya çıkıyorsunuz. Hadi bakayım. Buraya atlıyorsunuz. <laughs> Evet, mükemmel. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz ve hiçbir şey olmuyor. Mükemmel bir parkur, evet. Ve buraya çıktığınız zaman size mükemmel bir manzara karşılıyor. Görüyorsunuz, çok güzel değil mi? Böyle yıldızlar falan böyle. Oh, çok iyi. Bu resmen <laughs> bilgisayarın kapak fotoğrafı olur. Bilgisayarın fotoğraf olur ya. Çok iyi. Görüyorsunuz. Bayağı güzel parlıyorlar resmen. Bir tane yıldızın üstüne çıksak. <laughs> Oha diyor. Arkadaşlar UBK39 fan takipçim, buradan sana çok ama çok teşekkür ederim. Bir yandan da arkadaşım Snowball veriyor bana. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim gerçekten. Arkadaşlar Umut 2K yapın diyor. Evet, 2K 2K olacağız. 2000 abone arkadaşlar. Haydi bir gayret, 2000 abone olalım arkadaşlar. 2000 abone. Arkadaşlar bu arada yıldızların üzerine zıplayamıyormuşuz. Bunu fark ettim. Hı. Ah be. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yarın saat 3'te doğum günü partime gelmeyi unutmayın. <laughs> Ey, parti vereceğiz. Disko topu falan koyacağım ya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay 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 bay. Manzara efsane ya.